Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir konseptle sizlerle birlikteyiz. Bugün odamızı boyayacağız arkadaşlar. Benim Clash of Clans videolarını ürettiğim odayı boyayacağız. Umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Bu şekilde farklı videoların devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eşimle birlikte boyayı hazırlayacağız, edeceğiz. Üstümüzü, başımızı giyineceğiz, edeceğiz. Duvarları boyayacağız. Hep birlikte olacağız arkadaşlar. Yavaştan boya malzemelerimizi hazırlamaya geçiyoruz. Evet, boyamızı yapacağımız odamız burası arkadaşlar. Bu bölüm cam mekandan oluşuyor. Zaten ev vlogunu izleyen arkadaşlarımız iyi hatırlar. Şu an eşya olmadığı için ses birazcık yankılı geliyor olabilir. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi alt taraftaki süpürgeliklerin oraya bant çekeceğiz. Çünkü alt tarafa boyanın sarkmasını istemiyoruz. Bunun dışında üst taraftaki köşelere de bant çekeceğiz. Tavana doğru boya sıçramasın diye. Sesim şurada yankı yapınca hemen buraya geleyim dedim. Rahatsız oldum. Ben bile rahatsız oldum. Şimdi yavaştan bantların işlemini göstereceğiz. Sonrasında da hemen boyamızı hazırlayacağız. Odamızın rengi bu şekilde arkadaşlar. Hafif krem tonlu, beyaza yakın bir renkte. Videonun sonunda bakalım nasıl bir renk olacak. Bu şekilde göstereyim. Esra yavaştan süpürgeliklerin e, o tarafa bant çekmeye başladı. Hemen şöyle göstereyim alt tarafa doğru. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şimdi alt taraflara bantlarımızı çekiyoruz. Daha sonrasında da köşelerden yavaştan boyamaya başlayacağız.
Bu köşeleri bitirdik. Şu anda şöyle göstereyim. Bütün köşeleri tamamladım. Şöyle şuraya kadar da yaptık. Şimdi Burak tavanla birleşim yerini yapıyor.
Vallahi şöyle söyleyeyim. Tavanın boyu çok yüksek olduğu için bir de ben böyle ince işleri yapamıyorum. Çok zorlanıyorum hem yetişmekte hem de ince ince bantlamakta. Sinirimi bozdu vallahi ya.
Köşeleri de bitirdik şimdi. Ve yere hışır naylon seriyor Burak. Kolay gelsin Burak'cığım.
Teşekkür ettim. Hışır örtümüzü e, tabakaya boyalar damlamasın diye e, temizlik açısından çekiyoruz arkadaşlar. Bu süpürgelikleri çekmiş olduğumuz Bantlara hışır örtüyü yapıştırarak komple zemini kaplayacağız.
Örtümüzü de örttük. Şimdi biraz boyadan bahsetmek istiyoruz sizlere. Ee, biz boyayı alırken e, aldığımız kişiye sorduk aslında. Yani metrekare ölçülerimizi verdik. üç duvar oldu, olacağını söyledik. Ona göre iki buçuk litrenin bize yeteceğini söylediler. Boya tercihimiz de e, Polisan Ekstra iç cephe boyası. Renk olarak da Kartela'dan seçtiğimiz bir renk. Aslında e, rengin kodunu eğer isterseniz Burak yorumlara bırakır.
Aynen.
Şimdi boyayı hazırlayacağız. iki buçuk litrelik boyaya, yalnız bunu açamıyorum. Yardım <laughs> etmen lazım. Heh, tamamdır.
Hı.
Şöyle de bir rengimiz var. Şu anda ne kadar belli oluyor?
Tam belli olmuyor galiba.
Aynen.
Duvar boyandıktan sonra inşallah belli olur, o da var.
Duvarda daha iyi olacaktır. Şimdi boyamızı şöyle bir leğen aldık açıkçası. Kullanıp atabileceğimiz bir leğen. Ona dökeceğiz. Sonrasında üzerine dört yüz mililitre kadar yaklaşık bir e, su dökeceğiz. Biz boyayı hazırlayıp gelelim isterseniz.
Ya yanlışlıkla parmağım boyaya değdi daha demin açarken. Şurada da e, ayağıma değdirdim. Bir anda her yerim boya oldu. Şimdi biz boyayı hazırlayalım arkadaşlar. Onu da göstereceğiz sizlere, hiç merak etmeyin. Sıra geldi boyamızı hazırlamaya. Boyamızı leğenimizin içerisine döküyoruz. Daha sonrasında içerisine iki bardak su ilave edeceğiz ve karıştıracağız. Burada su eklememizin en büyük amacı boyanın yoğunluğunu almak ve boyanın yetmeme durumuna karşı bir tedbir almak arkadaşlar. Fakat su ilave ettiğimiz kısım burada gözükmüyor. Sadece boyayı ekleyeceğiz. Daha sonrasında su ilave edip ve hemen boyamaya başlayacağız.
Tekrardan merhabalar. Biz köşeleri boyadık ve geldik. Şöyle göstereyim. Önce bir çerçeveyi çıkarttık arkadaşlar. Sonrasında şimdi Burak'cığım başlayacak.
Vallahi arkadaşlar rengi beğendiniz mi merak ediyorum. Şu zamana kadar izleyenler ve rengi beğenenler bir yorumlara yazsın lütfen. E, rengi biraz daha kiremit rengi diye almıştık ama biraz daha pembeye yakın oldu. Hafif turuncumsu kiremit rengi diye düşünüyorduk ama biraz pembemsi gözüküyor. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu an ışığın da etkisi vardır. Yavaştan çerçeve bitti. Şimdi komple duvarı boyamaya başlayacağız. Burayı da izlemenizi tavsiye ediyorum.
Evet, şu an bayağı bir kısmı tamamlandı ön duvarın arkadaşlar. Şu alt taraf kaldı. Esra şu an bu yan tarafı da tamamlıyor. Burası da bittikten sonra ben şu üstleri tamamlayacağım. Üstler de tamamlandıktan sonra hemen yan tarafa geçeceğiz. Bir burası kaldı. Bir de burası kaldı. Yeri göstereyim. Yer şöyle hışır örtümüz, boyamız burada. Şurada da merdivenimiz var. Bu şekilde işlem şu an güzel gidiyor. Bakalım sonunda nasıl olacak.
Neredeyse büyük bir kısmını bitirdik. Şimdi Burak yukarıları boyuyor.
Valla bayağı bir bitti ya. Az bir şey kaldı. Şu üstleri de boyadık mı? Tamamdır. Birinci katı bitmiş olacak. Sonra bir, bir saat falan bekleyeceğiz. Daha sonrasında ikinci katını atacağız. Ondan sonra da tamamıyla bitmiş olacak Allah'ın izniyle.
Aynen, gayet güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Birinci katı tamamladık arkadaşlar. Birinci kat bitti fakat şöyle gördüğünüz gibi dalgalanmalar oldu. Şimdi ikinci kata geçtik. Bir yandan da ikinci katı boyamaya çalışıyoruz. Hemen şöyle göstereyim. Şöyle arkaya geldim. Bakın burası birinci kat vurulmuş yer. Arka tarafımı görüyorsunuz. Dalgalanmalar bayağı fazla. Fakat şurada ne kadar güzel. Burada ikinci kat vuruluyor arkadaşlar. İkinci kat vurulduğu için Esra şu an boyamaya devam ediyor. Ben de çekimleri yapıyorum. Çekimler bittikten sonra hemen ben de yardıma geleceğim. Buradaki üst taraflar, bakın şöyle göstereyim. Kamerayı birazcık yukarı çekiyorum. Yukarı taraftaki dalgalanmalar bulunuyor. Onların da hemen izlerini halledeceğim. En son olarak da tamamen bitmiş, mükemmel bir şekilde odanın boyanmış halini sizlere göstereceğiz. Telefon kamerasından çektiğim için ufak tefek dalgalanmalar olmuş olabilir. E, titremeler olmuş olabilir yani. O yüzden kusura bakmayın. Bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız ilerleyen zamanlarda tripod da alacağım, selfie çubuğu da alacağım. Çok daha net, e, güzel görüntüler elde edeceğiz inşallah. Hemen tamamlıyoruz ve daha sonrasında da bitmiş halini sizlere sunuyoruz. An itibariyle tüm boyayı tamamlamış durumdayız. Şöyle göstereyim, duvarın rengi bu şekilde oldu. Bence gayet güzel bir renk oldu. Esra da çok beğendi, hoşumuza gitti. Şu şekilde bakın.
E, gül kurusu gibi böyle hafif. Şu an kamerada peki e, birazcık daha belli oluyor mu belli olmuyor mu bilmiyorum ama biraz böyle gül kurusu rengi oldu gibi. E, tüm boyayı tamamladık. İkinci katı da attık arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı lütfen unutmayın. Şuramda da kocaman bir sivilce çıkmış ya. O da bir saattir sinirimi bozuyor da olsun. Ee, sizleri çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.